Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle YouTube topluluk nasıl yapılır diye göstereceğim. Topluluk yapmak pek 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 öyle zor değil arkadaşlar. Sadece bir kere bir kanalımıza girin. Kanalımız topluluk. Bu kadar topluluk yaptım. Ama bu o kadar zor değil. Yani şuna tıklıyorsunuz. Mesela buradaki ne işe yarıyor dersiniz. Burada resme tıkladığınızda bu çıkıyor. Burada buna basarsanız bu çıkıyor. Açıkma. Buna basarsanız seçenekler. Ha, mesela diyeyim. Mesela doğru yanıtı seçeneği. Arkadaşlar, siz bunu yapmayın isterseniz şuradakilerle anlarsınız.